Merhabalar, hoş geldiniz. Sandıktan dızladığım kostümlerle beraber oynamaya devam ediyorum. Bugün de Y S S var. Bu çarı aslında sevmediğimi cümle alem biliyor galiba. Ama arada mecburen oynuyoruz yani kalınca. Ormanda oynayacak kimse yokken ve çar da eğer kaldıysa güçlü.
Only by facing the I know his
F P'den alınca aslında birazcık tokatlayabiliyorlar. Çuğ falan alıyorlar ve birazcık harcıyorlar abi ama bu sefer cepteydi. İlla bastıracaksın yani onu, değil mi? Neyse gel bakalım. Hmm, yani bir tane kaçış yeteneği var ve bunu doğru kullanmazsa, doğru kullansa da bazen düşebiliyor. Çünkü çok fazla mikrop çar alındığı zaman gerçekten sıkıntı yaşayabiliyorsun. Lan dışarıdan vurmuyor muyum? Yine dırdıra başlama, başlarsak sıkıntı yaşayacağız. Ama dırdırsız da video olmaz. Bileceğiniz üzere. İki tane infazları var. Kagura ve Benedetta. Hı hı. Dikkatli olalım. Buff'ları keselim. Kaplumbağa zaten aşağıda. Şunu erkenden de basarsak sıkıntı olmaz. Yetişir kaplumbağaya. Hemen de gelebileceğimizi pek sanmıyorum zaten ama. Güzel. Burayı da keselim. Nereye gidecekler acaba? Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Bir görüş vermesek çok güzel olur ya. Kes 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 kes. Öldü bu. Ölmesi lazımdı ya. Öldüm mü? Ben öldüm. Hı. Ne çıkalım ayakkabıyı? Zırh yapacağım. Saldırı hızı yapmayacağım. Of vallahi. Ne zaman Y S S oynasam aynı şey oluyor. Oynaşam yalnız. Oynasam değil de. Alacağım lan middeki bütün farmı. Git. Akai'ye kızıyorum ya. Vallahi kimseye değil. No. Buff almamız lazım. Kaplumbağaya bakan var mı acaba? Acaba, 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 acaba. Güzel abi. Şöyle bir deneyelim. O da güzel. Bölgesi vardır onun. Bunun ultisi yok. Ama gelmiş olabilir. Gelmiş demek ki. Tamam, güzel abi. Sadece bu Q'sunu seviyorum. Fazlalık olarak. Onun haricinde yani şu çarı oynarken keyif alan varsa helal olsun abi. O adam bu dünyada hayatta yalnız kalmaz. Yalnız kalsa da bu durumdan asla şikayet etmez. Her şekilde mutlu olur o adam. Git görüş var bu. Alıyorlar mı? Buradan birazcık daha can doldurmam lazım. Hmm, aşağıda aldılar mı lan? Yeni görüyorum ha.
Yetişmemiz lazımdı ya. Hmm, tamam. Şu Petito yok. Petito gelebilir bak. Dikkat Petito'ya. Saldırmamız lazım. Çok güzel be. Bu kadar abi. Al bütün altını. Al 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 al. Oo. Farmın güzelliğine bak. <laughs> Kardeş iki oldu ya. Yapma şunu be kardeşim. Yapma şunu. Şunu yapma. Bak nasıl hemen öne geçince tadım yerine geliyor. Gülmeye, eğlenmeye başlıyorum. Üzmeyin bu ponçik paranoidi ya. Üzmeyin ya. Adam sizden çok bir şey istemiyor. Bu arada orman yükümüz on beş oldu. Maşallah maşallah. Bekle. Görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Şunu alalım. Yedirmeyelim abi orman falan. Keseceğiz bu şekilde. Yan komşular da bu saatte benim odanın yanına geliyorlar. Cümbür cemaat aileler galiba oyun oynuyorlar. Kızları var bir tane. Tanımıyorum ama ne konuşsalar duyuluyor yani burada. Ne kadar dinlememeye çalışsam da maalesef dinliyorsun yani. Öl. Ah be, değmedi. Değdi mi? Güzel. Redimi hala almamışım ya. Redimi almam gerekiyor. Altında bir fark yok. Birazcık sıkıntı olacak. Ulti attı bu arada. Ölme. Öldü mü? Şunu attım ama şey çıkıyor. Kaplumbağa çıkıyor. Umarım attığıma pişman olmam. Neredeler? Hiç görüş yok. Kankam. Oğlum ölüme mi getirdin lan bizi? Gelecek mi? Kaplumbağa gitti. Ne yapıyorsun lan sen? Deli misin oğlum? Orada değildir büyük ihtimalle. Kardeş sen bir kaplumbağa çaldırma vakası daha yaşamak istiyorsun galiba. Aslanım. Yalnız midin farmı sıkıntı. Tam bıraktı galiba onu. Güzel. <laughs> Helal lan. Sabahtan beri uğraştı gitti kesti. <laughs> Çok güzel. Burayı bir alabilir miyim hocam? Çok sağ ol hocam. Eyvallah hocam. Bir görüş alalım. Nerede bu kardeşler? İkisi de aşağıda. Dikkat hoca. Dikkat hoca. Hop. Hop. <gasps> Oğlum Q'ya basacaktım. Pardon şeye. Normal düz vuruşa basacaktım. Bunu hemen alabiliriz bu arada. Bum. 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 G G çık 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 çık. Güzel. Red buff ne zaman çıkıyor hocam? Oynayabilirdin. Harbiden oynayabilirdin. Hmm. Fight başladı.
Hadi be. Ultisi duruyormuş. Hayır. Ölünce gelme Q be. Kesin onu bari de bir şey ifade etsin şu fight'ımız. Onun da manası yok. O da öldü. Ah be birader ya. Ah be birader ya. Kaçamazsın ki. W'su yokmuş, tamam. Ah be. Aa, turşu gibi öldük ya. Tankı keseceğiz diye gittik öldük resmen. Olmadı bu. Ultisi var mı? Yok. Kesemezsin ki. Öldün bir de. Hepsi orada. Şunu hemen almam lazım. Tamam. Kendi buff'ımı da hemen almam gerekiyor. Altında geri düşmediğim takdirde çok bir sıkıntı yaşamam da. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Yukarıda kim vardı? Petito mu vardı? Gidiyoruz bakak da. Neler olacak? Bu oyunda hiç kestiremiyorum. Sıfır tahmin. Göreceğiz neler olacağını. Hayabusa altında benden önde. Dikkat. Şunu at, şunu şunu. Aha süpersin. Ya sen kralsın çocuk. Bu kadar be. Ama önce mid kule. Önce mid kule bak. Hayır, hedef hatası. Hedef hatası. Önce mid kule. Önce mid kule. Önce mid kule. Tamam. Çok iyi. Bu kadar. Bu kadar. İşte abi tank abi tank tank. Tank var. Tank var bak. Güzel oynuyor çocuk. Bu çocuğun da main'i mesela ormancı. İddia ediyorum bu oyunda orman main'li, daha doğrusu hasar main'li adamlar tank main'liyim diyen adamların hepsinden daha iyi tank oynarlar. Aksini iddia edecek kimse yoktur. Her şekilde daha iyi oynarlar. Çünkü biliyorlar, tamam mı? Neyin ne zaman nerede yapılacağını, çarları falan bir şekilde kestiriyorlar. Ve ruhlarında saldırmak var. O yüzden iş yapıyorlar yani. Kankam iyi yaptın, güzel yaptın da o adamın çık çık. Gölgesi daha az önce atmıştı. Ne ara geldi oyun gölgesi? Dikkat edelim çocuklara. Ee, şu an redini alıyor. Şu an atarsam belki çalabilirim. Geç mi kalmışım birazcık? Okey. Kaplumbağa falan derdimiz yok. Hey, alma sakın orayı.
Geldim. Şimdi altında Hayabusa ile eşitiz. Bu item de bitti. Bir tane araya kanat gibi bir item sıkıştırmam gerekiyor. Onu bir sıkıştıralım. Ondan sonra en son ne çıkacağımızı düşünürüz. Hayabusa şey Kufra'dan falan görüşüm yok ya. Bak oradaymış zaten eleman. Okey abi. Hı hı. Tamam. Botta bir <coughs> olay var. Bir yengeç gibi bir olay var abi. Bir görüş alalım. Neredeler? Hop, teşekkür ederim. Çok sağ ol bir tanem. Gel buraya. Bunun farmı ne? beş bin sekiz yüz. Bunu harcarız.
Lord resurrecting soon.
Gitmiş mi? Oğlum ben, ben onların yerinde olsam direkt Lord'a girerdim. Görüş vermeyin, durun. Vallahi da, şu an var ya Lord... <gasps> Girdiler mi? Girmemişler. Az önce aslında biz Lord'u sattık. Vallahi hepimiz buraya geldik de Lord giderdi yani. Red'i alıp yukarıya doğru bir tur geçip şu bir hata yakalasak direkt ben, ben girerim o Lord'a da. Abo la Red'im var, şeyim var, Blue'um var. Var mı bakan oraya? Hayabusa nerede? Çok vurur ya. Tamam, Red'imi de alıyorum. Altın farkı takımca da hiçbir fark yok. Şu kanadı bitirsem birazcık içim rahatlayacak. Aha. Hata var. Hata var, hata var, hata var.
Killing spree.
Çok güzel. Gir orada. Gel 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 gel. Şöyle ama her şey olabilir. O yüzden yine de fight'e döneriz gibime geliyor. Yine de fight'e döneriz gibime geliyor.
Stay loyal.
<laughs> Oğlum bu da benim gibi aynı. <laughs> Aa, orada kafa attı. Delirir delirmiştir ya. Aha, çaldırdım. Çaldırdım. Abi. Çok erken attım. Ay vay yedik. Ver şunu ver. Ver şunu da. Hemen tutmamız lazım burada. Gel. Kes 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 kes. Vallahi var ya. Ayva yedik ya. Dandik gibi oynadım resmen. Çık. Özür dilerim beyler. Hakkınızı helal edin vallahi. Tamamen benim hatam. Of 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 of, olmadı bu hiç. Bu hiç olmadı.
Geliyorum. Bir görüş vereyim size Hayabusa'dan. Ah be. Ulan bir göz göre göre erken bastım. Birisi belki hasar vurur da bende kalır diye düşündüm. Ama başaramadık. Tamam neyse. İşimize bakalım artık. Geldim oraya. Galiba ufak bir sattı gibi. Çok güzel. Devam edebiliriz. Çok güzel. Petito var orada. Uf ulan var ya. Şu an şu harekette oyunu kazandırmış olabilirim. Bir anda. Çok güzel. Çok güzel. Gelemiyorum oraya bir tane bebeğim. Tam hatamı telafi ettim diye düşünüyorum. Gerçi o, o, bir, o öyle bir hata ki o telafi edilecek bir türden hata değil ama yine de yapacak bir şey yok yani. Geçmişe yönelik yaşarsak şu an geleceğimizi kaybederiz kardeş falan. At ulti. Çok güzel. Cidden şu çar varken Akai gibi bir çar şart ya. Al kuleyi. Sen ne yapıyorsun? Burayı açabilir miyiz ya acaba? Çok güzel be oğlum. Ulan bizde Louis varmış. <laughs> İlk defa birini çektiğini gördüm ben oyun başından beri. Vallahi bizde Louis varmış. Öyle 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 bir dünya yok. Bitti mi maç? Güzel. G G. Evet, bir elde link eklemek istedim. Alın bakalım. Karşıdaki bazı oyuncular ya da oyuncunun diyelim map kullandığını düşünüyorum. Bu maçta tam anlamıyla netleştireceğim fikrimi zaten. Ee, sonlara doğru da eğer emin olursam söylerim. Hata yapmıyorlar, anladınız mı? Chou falan oynuyoruz mesela, takımdaki arkadaşlara Chou aldırıyoruz. Adamlar çime hiçbir şekilde girmiyorlar yani. Hiç, hiç hata yok. Yani bir çoğu maçı düşünün ki hiçbir şekilde hata yok. Çaldırdık bu arada. Biz de attık o çarpı ama kardeş yine de canın sağ olsun. Şunu da fiskesini alabiliriz bu arada. Tamam güzel. İki olsaydık daha iyi olacaktı ya. Ne ara adam pasif açtırdı ya. <laughs> Adam pasif açtırdı. Ne ara o kadar bana hasar vurmuş olabilirsin ya. Çık. Güzel tamam. Buff'a kaçmamız lazım.
Güzel. Güzel, tamam. Bu buff'ları alıp geri düşmemem gerekiyor ya. Geri düşersem çok sıkıntı yaşayacağım. Çok çok sıkıntı yaşayacağım. Hiç gerek yok. Erkenden oyunu bitirmemiz lazım. Ee, can çalmaları bayağı var. Ne olur ne olmaz. Şunu bir atalım. Buradan şuraya geçelim. Şimdi bu One One'da şey yok. Aegis yok ama aşağı gidersem yukarıdakiler otomatik olarak kaplumbağa alırlar. Aşağıya gidemeyeceğim. Üzgünüm. Gelmek isterdim ama gelemiyorum. Yukarıda kaplumbağa bizi bekliyor. Bir görüş versene şuradan. Bir bak buraya. Aşağı gidemem. Aşağı gidemem. Aşağı gidemem. Ekmek var ama aşağı gidemem. Gider miyim? Gerek bile kalmadı. Çok güzel. Kim öldü? Hiç hasar vermeden nasıl öldü? Bir ölsen. Ben mi öldüm? Öldü öldü. Bırak bırak bırak. Ölmüştü. Ee, base atacağız. Hmm. Mid'in farmını bir tur almam gerekiyor. Bir tur almam gerekiyor. Bir tur almam gerekiyor. Mavim de bitti şu an. Sıkıntı bro. Nasıl geçeceğim? Geçemeyeceğim. Okey. O da ultiledi burayı. Velet yukarıda. Karşının buff'ını basabilir miyiz bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu an benim ikili ikili ormanları kesip acilen ormanı tamamlamam lazım. Bundan eminim sadece. Giremeyiz oraya. Güzel, aşağı bir tur daha düştü. Çarpı basmayayım da. At. Bizim elemanı aldı içeriye lan. Çıkabilir miyim? Güzel. Tamam. Buraya alayım. Şu aslında dakika üç yengeci var da. Hala geliyor musun ya? Sebep? Orman burada. La oğlum git git. Git. Kaplumbağa alındı büyük ihtimalle. Yok, almamışlar. Tamam. Tamam. Base atmayacağım. Gerek yokmuş. Şunu çıkmam gerekiyor. Şunu bir çıkalım. Hiç görüş yok. Hiç görüş yok. Sıfır.
Hı hı. Çok güzel attı kuleye. Okey. Hepsinde fiske mi var? Üç tane fiskeleri var. Ne yapıyorsun? Neye devam ediyorsun? Kesemeyeceğiz ki onu. Ne can, ne enerji, ne ulti bir şey var. Kesebildik mi bari? Of! Çocuğu sattık resmen ya. Bir de ölelim. Oo güzel. Kaja galiba birini kesti. Kestiler. Tamam. Pençeyi atmayacağım. Kaplumbağayı oynamamız lazım artık. Çok güzel. Şunun yeniden doğmasını alabilirdik. Tamam, gelsene buraya. Midin kulesi gitti mi cidden ya? Hepimiz... La oğlum bir tane vursaydın şuna Loli. Onda mı kaldı? Tamam, çok sıkıntı yok. Problem yok. Dikkat edin ama. Tamam, aşağı kaç. Kule alınmadı. O midi ultiliyor. Neler dönüyor orada? Bizimki düştü galiba. Tamam abi. Aslında fırtına mı yapsaydım diyeceğim de. Bu sefer canavar avcısı eksik kalacak. Öyle olmaz. Kanka niye biz fight diyoruz ki ya? Sebep ne yani? Kuleyi verme pahasına. Hmm, açamayız ki burayı. Yedirler mi sence? Pa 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 pa. Nedir onu oynama şansımız? Sıfır. Yapma ya.
Çok güzel. Tamam. Yok o kadar değilmiş. O kadar da uzun böyle değilmiş. Ee, bunlar ekmek değil. Aşağıda ekmek var. Yukarıda ekmek var. Hı hı. Geliyorum oraya. Geçer misin şuradan? Neredeler? Dönmüşler bile. Şu minyonu şurada tutalım abi. Kule direkt geçmeden. Kuleyi de rahat bir şekilde açabilelim. Kimse girmesin içeriye. Kuleyi açmamız gerekiyor. Çok güzel de bir tur çıksak daha iyi sanki. Çok güzel. O da iyi. Ölmedi. Tamam. Kule. Konuşamıyorum. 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 Aksiyondan. Girer mi oraya? Girmedi. Çok güzel. Mid kule de açıldı galiba. Açıldı mı? Tamam. Şimdi buff'ları bir tur hemen dönmem lazım gençler. Maçın late'e kalmaması lazım. Claude'un build'i farklı bir şey deniyor. Çocuk yapıyor ve güzel oluyor. Tank deniyor. Hasarı erken oyunda çok düşük, sıfır. Ama oyunu uzatıp uzatıp kazanıyorlar. Ve hata yapmıyorlar. Hiç görüş hatası yapmıyorlar canlarım. İstediğimiz adamı kesebiliriz. Bunu kestik. Tamam. Tamam. Çok güzel. Gel orada. Orada gel. Orada gel de şeyim yok bak. Onu atayım öncelikle. Pençem yok. Allah aşkına çimlerden görüş verin. Aşağıdan üstten artık nereden veriyorsanız. Pençem yok. Tamam alalım. İkisi de üst taraftaymış. Kimsenin buraya geldiği falan yok. Öleceksin mi? Ölmen lazım. Evet evet aynen. Ölmen gerekiyor. Bütün kuleleri açmamız gerekiyor. Bütün kuleleri açmamız gerekiyor. Buff mı var orada?
Tamam, buff bozuldu bir tur. Bunu almam lazım arkadaşlar. Benim kendi buff'ıma yollamayın. Çok güzel. Ee, yukarı duruyor. Çok güzel. Xborg da düştü. Bir de o düşerse var ya süper olacak. Aç yukarıyı da. Tertemiz. Aşağıdan minyon da eş zamanlı geliyor. Birazcık bekleteyim. İkisini aynı anda sokalım içeriye. Tamam. Şimdi girebiliriz oraya. Buraya kimse galiba gelmiyor. Aç burayı hoca. Tamam. No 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 no. No. Bitti mi? G G abi. Of. Her hareket gözüme o kadar çok batıyor ki. Yani ve oyunda bir ara hani çok fazla artmıştı, hatırlıyor musunuz? Yani neredeyse her maç denk geliyordu. Şu anda da o şekilde. Ve ona göre taktikler yapmışlar. Araba alanlar mı dersin, Selena alanlar mı dersin? Kimi Claude tarzı şampiyonları alıp safe kalıp oyunu uzatıp hata yapmayacaklarını bildiği için o şekilde M M R kasanlar mı dersin? Her çeşitten var. Yani saçma sapan çarlar alıp hata yapmıyorlar. O şekilde kasılıyorlar falan. Her şey var oyunda. O yüzden mantıklı oynamak ve <laughs> neyse onu söylemeyeceğim de. Dikkatli oynayın abi, tamam mı? Dikkatli oynayın ve e, gerçekten de şüpheleriniz bazen doğru olabilir. E, karşınızda değişik hareketlere maruz kalıyorsanız karşınızdaki oyuncular tarafından mepek olabilirler. E, şikayet etmeniz bir şey ifade ediyor mu bilmiyorum ama ben böyle işkillendiğim adamları o maçları savaş koduyla beraber Türkiye moderatörüne iletiyorum ve o da incelemeye koyuyor. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.